Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Abimle birlikte hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şu anda benim oyunum yükleniyor. Kaan sen kaç numarasın?
Bir.
Ben gidiyorum.
İkisin.
Evet, benim parkurumu yapsana. Orada ben parkur yapıyordum.
Oo, Korhan bak neredeyim? Korhan bak nerede?
Oraya ben bir kez atlamıştım.
Korhan beni takip eder misin? Hayır, beni takip et.
Evet. Seni takip ediyorum, tamam arkadaşlar. Şimdi önce nereye işaret koydun? Farm ama orası çok kötü.
Ne var gördün mü?
Luna Park var, oraya bayağı kişi atlıyor. Ya keşke iki kişilik yapsaydım. Dördüncünün galiba şeyi yok arkadaş. Ha, bağlantısı yok ya da şarjı bitmiştir. Tam maça gel. Maçtan mı çıktı? Evet, ben de maçtan çıkabilirim. Şuradan rapor eti yanında ama ben çıkmayacağım. Yani güzel bir maçtayız çünkü. Kaan oraya ne zaman ulaşırız? Oraya bir dakikada ulaşırız. Hadi. Aa, böyle bakamıyorum ben, böyle bak. Kaan'ın kafasına bakıyorum. Hadi. Kaan burada 10 saat bekliyor. Öldük Kaan biz burada. Oraya gitmek. Düşeriz orada. Yani bak. Yetişemedik, gördün mü? Benim karakter takla atmıyor bu arada. Kaan baby de bana bırak ya.
Bak, ilk önce eve gideriz sonra Luna Park'a gideriz.
Luna Park.
Adamları öldürdürürüz lootlarız.
Lootlarız da. Bugün kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir tane arkadaş vardı, tamam mı? Onunla bir maça girmiştik, kazanmıştık. AVM'm vardı. Abim de görmüştü. Şimdi şuradan lazer kameramızı alalım. Arkadaşlar elim bile bile değiyor. Bile de bile.
Ben bir şey yapmayacağım. Şimdi tabancamız M16'mız. M16 A4 müydü ya? Evet, onlar var. Şimdi tabanca ve M16 A4 ile ilerliyoruz. Bu evden de hiçbir şey çıkmadı ha. Gıcık oldum ya. Ha, sonunda bir çanta, bizim çanta. Kaan, sen bir evi soydun mu? Daha aldın mı? Şu evi bana bırak. Açık mavi. Daha hiçbir şey bulamadım. Sadece bir silah bulabildim. O da tabanca. Lazeri al. Arkadaşlar yorumlara yazın. En sevdiğiniz kamera ne? Benimki şey lazer. Bak şöyle bakıyor. Çok güzel. Ben de severim lazer. Ay şey var burada.
Ne?
Açık mavi evin üst katında açık ev var. Oyun şey var.
Evet, ben oynadım.
Ne zaman daha ya?
Bugün.
Bir adam var. Onu ben tutacağım. Arkadaşlar. Şimdi savaş. Ha, nasıl öldürdün ya? Benim kameram var.
Karı ver.
Vereyim mi? Adamın skarı var. Kar 98. Kargo aldık arkadaşlar.
Karı ver.
Hayır. Al sana kamera.
Nerede kamera?
Yok ama ben kar aldım.
Yoksa
Senin şey mermin var mı? Skarın.
vermesi var.
Skar gerek.
Ama
Ya bir kez de M16 ile oyna ya. Hiç oynamadın neredeyse.
M16 vermedin ki bana.
Bak benim elimde M16.
Bana hiç M16 vermedin.
Vereyim mi?
Yok.
Sen de Scar'ı ver.
Ama yok.
Al attım. Mermisi var değil mi?
Yok. Scar'ın vermedi.
Scar'ı göremiyorum. Heh, aldık.
School'a gidemeyiz. Arkadaşımızı öldürdüler. Pochinki'ye.
Tamam da ben kar 98 bana bir uzun dürbün gerekiyor. Kara takacağım içi. Şu anda arkadaşlar lazer var. Lazer kamerası. Adı öyle. School'un şeyine mi gidiyor?
Pochinki'ye gidiyor.
Ben
Adamlar orayı toplamışlardır ama
Kaan sende uzun dürbün var mı? Bir versene, lazer vereyim sana.
hiçbir şey yok ki bende.
Kameram yok mu?
Yok.
Ver ver ver. Gel vereyim. Karı vereceğim. Karı.
Yapma verme.
Ya kıyamadım ya. Ondan vermek istedim.
Benim zaten mermim yok.
Ne mermi?
Scar.
Vereyim al.
Hepsini ver.
Hepsini olmaz. Benim de skarım var.
O zaman
Eşitçe vereceğim.
verme verme o zaman.
Niye hepsini vereyim? Öleyim mi? Seviye çanta gerek bana. Benim bir seviyem var. Ya Pochinki yemişler.
20 tane adamların katı.
Ha, bütün şehre mi gideceğiz? School'a bile mi gideceğiz?
Hayır.
Ama dışarıdakilerine gitmeyelim ha.
Bence birisi toplamış burayı. Full. Sadece yemek.
Ben Pochinki'ye doğru.
Yok artık Pochinki'de mi bombalı alan olur ya?
Ya Kaan evin içine girersen bir şey olmuyor. Ya işaret kaldır ya. Ben şu eve girdim. Şu evi lootlayacağım. Burada. Kaan burada Scar mermisi buldum.
Ver.
Ama benim karakterim aldı. Dur veriyorum azıcık.
Ver.
O aldı karakterim. Yukarı katta UMP var. UMP'yi al. UMP güzel.
Niye sıkıyorsun?
Ya parmağım değdi ya. Sen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Akrep. Şarjör. Üst kata nasıl çıkacağız?
Adamlar buraya girmiş.
Ben. Ses var, ses var.
Ya benim orada arkanda. Ya.
Bence oynayalım. Hangisi? Klasik mi, eğlence mi?
Şey.
Tamam arkadaşlar, kızla görüşürüz, bay bay.